Bu videoda dünyanın en kötü dizayn hatalarına bakacağız. Yani bu video hem güldürecek hem de I Q düşürecek. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Evet, güzel bir kapı görüyorum. Tamam, yanı da kilitli bu sefer, nasıl olduysa. Yan taraf ha. <laughs> Abi bak şaşıracaktım. Normalde çünkü bu kapıların yanı boş oluyor ya. Yanını da kilitli gördüm. Okey dedim ama bir yanı daha varmış. Abi <laughs> bu nasıl bir güvenlik? Bu ne? Ekmek kızartma makinesi gibi bir şey mi? He, ekmek yere düştü. Evet, hiç hoş olmadı bu. Yani burada galiba bir şey var ya, dizayn hatası var, evet. Yani sizin bunu böyle kenara koymamanız lazım. Ve niye böyle atıyorsun abi? Bir şey diyeceğim, bu ekmek makinesini nereye koyarsan koy böyle atacak. Tezgaha değecek yani yere düşmese de. E, tezgah da kirli olabilir. Evet, hatalı. Abi kepçe operatörü galiba ve e, evet, vitesi attırmaya çalıştığında <laughs> hiç hoş şeyler olmuyor. Bu arabanın modeli nedir sizce? Markası ne bu arabanın? Şuna bak. Kapının kolunu açabilmek için ittirmen lazım. E, donarsa açamıyorsun. E, ben karlı havada arabama binemeyeceksem ne zaman bineceğim abi? Bu gerçekten ama insanın hayatını etkileyen bir dizayn ya. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. E, bildirimleri açarsanız da iyi olur. Nedir? Senin terliklerden mi sıkıntı var? Ha, orada adım varmış. Oha, adımlar var orada. Merdiven var ve hiçbir şey gözükmüyor. Ben şu an düşmüştüm mesela orada. Ben de adamın terliklerinde bir sıkıntı var zannediyorum. Abi görünmeyen merdiven mi olur? Pankarta ilk baktığında ne okudun? Fart food okudun değil mi? Yani osuruk yemek gibi bir anlamı var. Ama aslında öyle değil. Art food ya da food art demeye getiriyor. Yani yemek sanatı gibi de. Sen o F'yi kocaman yazmışsın abi. Ben fart okudum onu. Yani F ikisine de gitti. Fart food bu yani. Galiba yiyip yiyip osuracaklar yani burada. Bu nasıl bir mouse tasarımı abi? Ya koskoca şirketsiniz. Bir kişi de mi çıkıp demedi? Mouse'un şarjı bitince bu insanlar ne yapacak yani? Sonra birisi çıkmış demiş ki kabloyla kullanacaklar yani, şarjı bitince kabloya takacak. Tamam demişler ama kabloyu takınca kullanamıyor. Kullanamadığım kablolu mouse'u ne yapabilirim <laughs> yani? Tat kaçırıcı ya. Ben de diyorum burada ne var ya? Bak şurası cam masa. Çekmeceyi yana doğru koymuşsunuz. Nasıl koyacağım ben? Çekmemece olmuş bu. Yani şöyle açacaksın bunu ve hiç kullanamadığın çekmeye camdan bakacaksın yani. <laughs> Camın arkasında o çekmeceye ekmek banarsın. Eee, oha. Yani gerçekten e, oha <laughs> demek istiyorum ya. Tavandaki şeyi görüyor musunuz? Petek. Abi peteğin tavanda ne işi var ya? Bunu nasıl yaptınız ya? O kadar şaşırdım ki şu an anlatamam. Kalorifer nasıl tavana denk geldi ya? Hani bunun borusu morusu da bir dertli mesele yani. Binadan falan geliyor hani, sadece bu evde yapılmış olsa anlarım da binayla alakalı bir şey olması lazım. Bunu nasıl yaptınız ya? Ayrıca abi ısınan hava yukarı çıkar. Yani sizin şu an siz üst katı ısıttınız. Üst komşunun ayaklar şu an sıcacık oldu. Ama sizin oturduğunuz yer sıcak değil, soğuk. Tamam, tuvalet.
Ha, bu da tuvalet. Ha, kadınlarınkini bacağı şöyle yapmış. <laughs> Ben böyle yapamıyor muyum bacağımı yani? Bunun çok standartı var abi yani, kadın erkek tuvalet işareti bellidir. Erkek şöyle durur, kadın da şöyle etekli olur yani. Ayrıca geçen bir kafeye gittim. Ya saçma sapan böyle o bir cinsiyet işareti var ya, biri aşağı bakıyor böyle yuvarlak ucu şeyli. Biri aşağı bakıyor, biri yukarı bakıyor. Hangisi bunların kadın, hangisi erkek? Google'a baktım ya tuvalete girmek için. Ben ne bileyim abi, ben biyolojimi biliyorum yani. Benim biyolojim sıfırdı. Asansör tuşları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne alaka ya abi? yedi, sekiz, dokuz nasıl şöyle sıralandı ya? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olması gerekmiyor muydu? Ha, hoş değil ama çok da bağlamaz ya. <laughs> Hayattaki şansım bu değil mi abi? <laughs> Bilet aldığımda gelen koltuk işte bu. O koltuğu niye satıyorsunuz? Ya bir kişi o koltuğu oraya takarken demedi mi? Abi buradan bir şey görünmüyor. Biz bunu takmayalım da satmayalım da. Satılan koltuğa bak yani. Ben ne yapacağım şimdi burada? Şimdi burada bir şey var. Hmm, böyle priz gibi bir şey ama onu kullanabilmek için kullanamıyorum daha doğrusu. Evet, saçma. Şu büyük olan şey ne onu anlamadım. Ampul mü, lamba mı? O tarz bir şey de oradaki prize bir şey takamıyorsun ha. Şimdi tuvalet işareti görüyorsunuz yine. Kadınlar solda, tamam. Tekerlekli sandalye işte engelli insanlar falan sağda. Erkekler nerede? Erkekler nereye girecek abi? <laughs> Yani erkek olduğumuz için giremiyor muyuz tuvalete? Erkekler de herhalde şuradaki tabletle halledecek işini yani. Mutfak dolabı ama açılmıyor. Evet. Diğerini aç. Diğerini aç, açabilirsin ya. Ha, açtın. Ha, onu açabilmek için onu açsan da olmuyor. Hmm, bak bu ilginçmiş yani. Açınca açılsaydı okey <laughs> diyecektim de açınca da açılmıyor. Şimdi burası bir otel odası. Buraya bir tane cam yapmışlar. Burada banyodayken ya da tuvaletteyken falan bu yatakta uzanan kişi seni böyle izleyebiliyor. Ne gerek var? <laughs> Ben orada bak gariban bir şekilde tuvaletimi yaparken ya <laughs> neden beni böyle izlesin ya, istemiyorum. Tuvaletimi yaparken izlenmek istemiyorum. Bir şey diyeceğim. O fırın nasıl öyle tepeye çıktı ya? Abi mikrodalga fırının tavanda olduğunu ilk kez görüyorum. Yani daha da dünyada hiçbir yerde göremezsiniz bunu. Mikrodalgayı tavana koymuşlar ya. Ayrıca ona özel raf falan yapmışlar. Yuvası var <laughs> yani orada. Ayrıca bir şey diyeceğim. Oranlı da değil. Hadi diyelim ki şu fırın var ya, tam onun çizgileriyle böyle düz orantılı olsa hadi bir nebze diyeceğim, bir de yamuk ya. Al işte. Bu ne, nasıl oldu abi bu iş? Ben anlamadım ki. Lavabonun tezgahı böyle geliyor. Burada böyle bir gidiyor gibi, sonra vazgeçiyor, geri yoluna devam ediyor. Çok kötü, bu ne çıkıntı bu ya. <laughs> Buna hayatta çıkıntılık denir. Gıcık oldum ben şu an bu lavaboya. Ee, ne bu ya?
Bu çekyat mı? Yani e, biraz kötü olmuş sanki ya. Ağaç, çimen gibi böyle doğal bir çekyat yapmaya çalışmışlar da yani abi sanki yani hep bir tuvalet yapılmış, hep bir kirletilmiş ve hiç hijyenik değilmiş gibi bir havası var. Şu an yani ben bu çekyata oturmam bile. Çünkü çok hijyensiz gibi görünüyor. Diş fırçası. Ha, diş fırçası koyduğun şey bir tanesini alınca denge bozuluyor. <laughs> Abi insanlar bununla mı uğraşacak ya? Bence sen onu duvara çakamamışsın. Ben öyle düşünüyorum. Oyuncak bebekler çirkinmiş de. Ey, bacakları da uzun uzunmuş. Bu ne abi? Vücut on beş yaşında, kafa altı aylık. Neden böyle ya bu? <laughs> Hiç hoşuma gitmedi. Yollardaki gider ne için yapılıyor? Biliyorsunuz abi. Oradan yağmur suları falan filan aksın gitsin diye ve yolları tıkamasın. İşte yollarda su olmasın diye, değil mi? Ama sen gideri yükseğe yaparsan ne olur? Al böyle bir şey olur işte. Su giderin yanından geçip gidiyor ya. Gider. O zaman bunun negatifi ne olur? Gitmez. Doğru, bunun adı gitmez. Bu ne ya böyle? Labirent gibi. Şimdi solda tuvalet var. Tuvaletin merdiveni böyle. Buradan böyle karşıya geçiyorum. Koridor var. Böyle de aşağı iniyorum. Ne garip bir şey ya abi. Bir şey diyeceğim yani, neden aynı düzlemde değil? Neden bir ortada böyle bir boşluk var? Şurayı şöyle şununla birleştirselermiş. Yani şunun yüksekliğiyle şuranın yüksekliği şöyle aynı olsa bence çok güzel olurdu. Zaten öyle olması lazımdı yani. The Poo Profesör mü? Abi poo tuvalet demek değil mi ya? Ha, poop profesör. Ha yok, o da tuvalet. Ha anladım. Your swimming pool diyor abi. Pool profesör. Ne kadar saçma bir dizayn bu ya. Havuz profesörünüz yazacak ya, bak şu pool'un şey P ile L'yi birleştirmiş, böyle bir şey yazmış. Tuvalet profesörü olmuşsun sen. Ayrıca ben burada oturan adam görünce tuvalet sandım yani. Market giriş kapısı otomatik açılıyor. Otomatik kapı <laughs> kapanmaya çalışınca diğeri açılıyor. Sonsuz bir döngü bu. <laughs> Hayaletler girip çıkıyor dükkana. Yani şu şöyle açılan varsa zaten niye kaymalı kapıyı taktınız ki? Ya onu tak ya onu tak. Kapının üstünde pull yazıyor. Yani çek diyor da neyi tutup çekeyim abi? Çekeceğim bir şey var mı benim? Yok. Ya mıknatıs mıyım ben şuradaki demirlere yapışıp çekeyim kendime? Neyi tutacağım da çekeceğim? Hayda, bir şey diyeceğim. Tuvalet kağıdı taktığımız yer var ya. <laughs> Oradan tuvalet kağıdının arasında karşı taraftaki tuvalet görünüyor. Nasıl olabilir ya? O zaman ortada bir duvar yok. Yani duvar olması lazım ya. Ne kadar saçma bak. I Q'm şu an düştü. Yani ben oradan şimdi tuvalet kağıdını çıkarsam, aa desem bu bitmiş, dur da gideyim de bunun kartonu çöpe atayım, insanlar uğraşmasın desem, bir yandaki tuvaletini yapan insanla böyle oradan bakışacağız. Hiç hoş değil. Hmm, bunu kim yaptı ya? Abi bunu kim yaptıysa lütfen bir daha yapmasın. Bu kadar basit yani, sen bir daha yapma. Bak buranın kapısını bir kere gitmişsin yukarı koymuşsun. Ben nereden gireceğim? <laughs> Bir. Camlar aşağıda, kapı yukarıda. İki.
Ondan sonra merdiven var, cam var üç. Ya merdivenle çıkıp camdan mı gireceğim ben kendi evime ya? Bura ev mi değil mi bilmiyorum da nereden gireceğim? Bilardo toplarına yeni bir bakış açısı getirmeye çalışmışlar. Olmaz abi. Olmaz. Çünkü bu topların bir tanesi böyle çizgili olması lazım. Bir tanesinin dümdüz renk olması lazım. E şimdi hangisi hangi tarafın? Bakıyorum şimdi bu on numaraya paçalı mı diyeceksin, düz mü diyeceksin? Yani paçalı dediğim çizgiliye biz paçalı diyorduk kendi aramızda. Ya da mesela ha on beş paçalı bak, çünkü şu yanları boş. dört mesela ne? Senin topun mu benim topum mu kimin topu bu? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Çok kötü dizayn hatalarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.